Burada double'a düşmüş bir misafirimiz daha var. Onu da kurtaralım. Enver abiyi kurtaramadık. Adamı mahvettik. Bu
İnşallah çok bekletmeden.
4'le mi çarptı? Hayatta inanmam abi 4'le çarptı.
Aa, davulla mı oldu?
Vallahi mi 4? Harbi mi 4'le çarptı?
Aa, tüh.
Sende çok güzel ayak var Bülent Beyciğim.
Evet.
Vallahi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun valla.
Biz sizin için geldik ya.
Sevda Hanım sağ olsun sürekli geliyor da Banu Hanım'ı ilk defa gördüm ben.
Evet, ilk defa.
Bundan sonra Banu Hanım da her zaman gelecek.
Bundan sonra Banu Hanım'ı da alıştıralım da Banu Hanım da gelsin.
İnşallah.
Ne kadar güzel.
Ama bundan sonra geleceğiz ama bana hiçbir şey vermedi. Hep aldı götürdü.
Dünden beri veriyor musunuz? E tabi o zaman bugün ben geldim. Herkese çekim yapacağım. Herkes kazanacak o zaman. Ha
İnşallah.
İnşallah.
Sevda Hanım? Hadi Banu Hanım sizden de.
Hala limon vermekle.
İstanbul'a biraz para gönderelim he.
Bence de ya. Ama büyük betler gelsin. Bunlar çok küçük küçük geliyor.
Ama bu hafta zaten bizim burada bir şey var. Almanya'nı dövüyorlardı yani.
Ya.
Evet Sevda Hanım maşallah düştü. Sevda Hanım'ı bir şey yapalım. Şöyle hazır yakalamışken hazıra konalım.
Sevelim makinamızı.
Evet aynen öyle. Ha böyle işte.
Kibar kibar.
Ahmet abi gibi mi valla? Şöyle nazik nazik ne güzel işte.
Paramız bitmeden verir mi acaba?
Yani ümidimiz vermesi yönünde. Bari bir yıldız falan atsa.
Yıldız gelsin ya. Bir titresin, bir şey olsun.
Yani.
Nuri Bey toplantıya gitmiş. Buna imza almam gerekiyor benim.
Tüh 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 biraz.
Tamam Fatma Hanım'ı verdin mi?
Yok, imzadan sonra alıyorlar.
İmzadan sonra.
Şey uçak bileti ya şey yazdılar. Masraf bedel. Nuri Bey'le toplantıya gitmiş.
Ya kafayı yedirtmesin bana.
Para.
Şey yap. Fatma Hanım'a imza at, götür kasaya ver. Bitirsinler hemen. <clears throat> Direkt soluksuz aşağıya gidiyor, hiçbir şey de vermiyor.
Yani hiç ara bir şey de vermiyor.
Banu Hanım burada majör aldı zaten.
Yedi paramı.
Aldı mı bu?
Tabii bir saat
Aldım.
12.000 lira düşürdü.
önce.
Bize denk gelmiyor. Ha, en küçüğünü mü verdi?
Yok şeyde aldım ya. Çektiniz herhalde. 13.500 aldım.
Olsun, 12, 12 olsun sizin olsun ya.
Şeylerde.
Bir bahtsız bedevi ben kaldım.
Sizin nasıl?
Gelmişti aldı şey kartımı falan topladım, bekliyorum Banu'ya düşecek şimdi.
Evet
Hadi.
Ha.
nihayet.
Hadi bakalım majör.
Büyük gel, büyük gel, büyük gel, büyük gel.
Allah seni.
Allah'ım gene bir çekemedik.
Ay daha güzel bu ya. 75'i bul, 700, 750'yi alalım.
Demin neredeydi?
Ortada.
Ortaya.
Oo.
Taktik güzel değil mi?
Ben bu işi biliyorum.
Evet.
<laughs>
Çok sevindim.
Yüzüme yakın oluyor.
Hadi majör.
Hadi burası da titriyor.
Hadi majör.
Ay çok
Yok.
İyi güzel, fena değil burada.
Ne güzel. Bir tarafta yıldız, bir tarafta yoncalar.
Ay şu şey de gelsin artık. Double'dan kurtulmak istiyorum.
Vallahi double olayı sıkıntılı.
Kitliyor insana, evet.
Bunları biraz izleyelim. Gelmeyi
Hadi düş artık. Hadi titre ya.
Canlı yayında mısınız?
Yok, canlı yayında değil, birazdan paylaşacağım.
Hadi ama. Düş ama artık ya. Bu bir gün ve boyunca vermedi oluyor mu bu double'ı?
<laughs> O kadar olacağını zannetmiyorum ya.
Birazdan şimdi az sonra.
Eyvah, burası da düştü değil mi?
Hadi ama ya. Seyirciler sıkılacak ama bir an önce gelsin artık yani.
Hadi, hadi bakalım. Hiç sıkılmazlar, hiç sıkılmazlar vallahi.
Sıkılmazlar mı?
Hiç sıkılmazlar. Sonu güzel olsun da.
Bu çok açtı.
Ya evet. Büyük gelsin.
Bunu biraz...
Şöyle mutlu bitsin de yani. Önemli olan o.
Aa, evet. Haydi.
Hadi bakalım. Sevda mı Banu mu? Hangisi kazanacak?
Hangisi kazanacak?
İşte bahis yapalım dışarıdan. <laughs> Vallahi dışarıdan bahis yapalım, hangisi düşürecek?
Oo.
Banu kazandı.
Ha, hadi bakalım.
Ay çok küçük açtı.
Hadi bakalım.
Ay.
Evet, Uğur ve Elinize değebilir.
Hadi. Bu muydu yani?
Oh be.
O yüzden yıldızı vermesi iyiydi ya. İyi olmuştu.
İyi oldu gene, evet. Eh. Böyle güzel bir rakam olaydı iyiydi.
Oynuyor babacığım.
Ben 1000 lira yaptım.
Tamam.
Sevda'nın babası geldi valla 1000 lirayı kazanmış maşallah yani.
Şans verdim ona.
Siz verdin, 1000 lira kazandı. Ne güzel. O zaman hepinize bol şanslar diliyorum ben.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Buradan aldık. Sevda Hanım, görüşmek üzere. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben buradayım zaten.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.